Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Arçelik'in şu anda en iyi buzdolaplarından 583650 EI modelimiz de şu anda geldi. Biz bu ürünün daha önceden tabi beyazının tanıtımını yapmıştık. Şu anda tabi inox'u mevcut olarak geldi ve Arçelik'in şu anda gerçekten özellik olarak baktığımız zaman beyaz rengi ve gri rengi olarak üretimde olan, hatta özellikle elektronik gösterge paneli olan, istediğiniz zaman kontrol tiplerini direkt kendiniz dokunmatik olarak yapabiliyorsunuz. Tatil modu gibi özellikleri, eko modu gibi özellikleri ve kullanılan motor yapılarına baktığımız zaman ise ProSmart Inverter motor özelliğine kadar sahip olan bir ürün. İç aydınlatmalarına baktığımız zaman ise LED aydınlatma, kondansatör tiplerine baktığımız zaman ise gizli özellikli bir üründür. Ve iç kısmına baktığımız zaman gayet geniş olan bir buzdolabı. Bu arada kapı açık alarm özelliklerine kadar mevcut. Kapı açma mekanizma özellikleri vardır. Tabii burada Innova ışıklı boydan saptan özellikli bir ürün bu arada. Bakın özellikle şu üst kısımda görebiliyorsunuz ışıklandırmalarını, bunları özel bir ambiyans olarak verilmiş bu arada. Ses desibelimize baktığımız zaman ise 37 desibel özellikli bir ürün ve toplam hacmimize baktığımız zaman ise 630 litre özellikli olan bir ürün. Ses sınıfına baktığımız zaman ise C'ye geliyor arkadaşlar. Şimdi bu buzdolabımız gerçekten çok teferruatlı bir ürün. Özellikle baktığınız zaman genel özellikleri işte Dry Zone gibi, AeroFresh gibi, Vitamin Zone gibi özellikleri, tek tuşla müşteri temsilcisinin 15 dakikada size bağlantı özelliklerine kadar mevcut olan bir ürün. Ve gerçekten çok seveceğiniz ve litre hacmi olarak da büyük olduğu için de evinizde rahatça ürünlerinizi saklayabileceğiniz bir ürünlerinden biri. Evet arkadaşlar, tabii ben şimdi burada özellikle bu dolabın bütün özelliklerini ilk başta direkt hepsini tek tek sunacağım. Çünkü özellikleri gerçekten çok üst seviyede olduğu için ilk önce özelliklerine bakarım. Sonra genel olarak özelliklerini soğutucu bölmemize ve dondurucu bölmemize bakalım. Ondan sonra geri kalanına devam ederiz. Videomuza geçmeden önce de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece de her yeni bir üründen de haberdar olacaksınız. Dolabımızda bakın şu anda multimode teknoloji özelliği var arkadaşlar. İstediğiniz zaman 5 farklı modda kullanabilme imkanı var. Özellikle bakın üst kısmını direkt dondurucu, alt kısmını standart olarak sebzelik olarak kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman alt bölmeyi kapatıp sadece üst tarafı direkt dondurucu olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da özellikle bakın dondurucu bölmesini direkt alt kısımdaki gibi sebzelik yani soğutucu olarak kullanabiliyorsunuz. İki bölmeyi de. Veya istediğiniz zaman üst kısım direkt kapalı, alt kısım soğutucu ya da alt kısım kapalı, üst kısmı soğutucu olarak bu şekilde 5 ayrı farklı modda kullanabilmeyle multimode teknolojisi bu dolapta ilk olarak kullanılmıştır.
Buzdolabımızın en güzel özelliklerinden biri AeroFresh soğutma sistemi. Aslında bu yeni nesil olarak baktığımız zaman ikili soğutma özelliği oluyor arkadaşlar. Bu yeni nesil ikili soğutmalardaki aslında her rafın eş sıcaklığında soğutma sağlayarak gıdaların tazeliğini ve uzun süreli olarak korumasını sağlayabiliyor. Aslında burada baktığımız zaman nem kaybını ve kuruma gibi veya daha sulu bir şekilde canlı görünümünü ve daha düşük bir yüksek ısı ayarlarında direkt C değerlerine kadar korumasını sağlayabiliyor. Aslında baktığımız zaman süre ve canlılık görünümünü daha uzun korumasını sağlayabilen bir formül aslında bu. Bakın şöyle özellikle göstereceğim. AeroFresh ikili nesil soğutma. Özellikle bakın burada tabi alttan dondurucu olarak göstermiş ama ürünümüz şu an üstten dondurucu olarak yine aynı şekilde ikili soğutma özelliği var. Dolabımızın şöyle hatta bakalım. İkili soğutmalarda bakın daha az nem kaybını ve kuru daha ve sulu canlı görünümünü direkt sağlamasını yapabiliyor. Daha yüksek C vitamin içeriğini sağlayabiliyor. Daha uzun sürede canlı ve parlak görünümlerini ve daha uzun sürede korunan gıda formu, daha uzun sürede ise tazeliğini direkt sağlayabilen AeroFresh teknolojisiyle şu anda tek olan buzdolabı. Bu arada formül olarak bakılan yerini görelim. Bakın AeroFresh'in özellikle AeroFresh Plus'ta bulunan bölgesi ve her nesil aynı şekilde ayrı ayrı kanalları da direkt dağıtan hava fonksiyonu. Buzdolabımızın en güzel özelliklerinden baktığımız zaman destek servis hizmeti vardır arkadaşlar. Aslında burada akıllı ev teknolojisine sahip olan HomeWiz ürünlerinde ise normalde bakın şurada bir uygulamamız var. Bunu 3 saniye olarak basılı tuttuğunuz zaman hemen direkt bakın 15 dakika içerisinde direkt çağrı merkezinden yardım için size direkt yönlendirme yapılabiliyor. Tabi bunda cep telefonunuzu istediğiniz zaman HomeWiz uygulamasını indirerek de direkt buradan da destek alabilme şansınız da olabiliyor. HomeWiz teknolojisinde ise akıllı beyaz eşyalarda internetin erişebildiği her noktada kontrol yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Nerede olduğunuz hiç kesinlikle fark etmiyor. Akıllı cep telefonları veya tabletlerle kablosuz ağ bağlantı veya beyaz eşyalarınızı uzaktan çalıştırmanın güncel durumları hakkında bilgilerine de sahip olmanız tamamen mümkün olabiliyor. Buzdolabımızda Odor Fresh Plus koku giderme teknoloji özelliği var arkadaşlar. Özellikle bakın bu bölmede bulunuyor bu. Ve burada AeroFresh bölgesiyle aslında bunun sayesinde buzdolabındaki kötü kokuların %90 oranında direkt engellemesini de sağlayabiliyor. O yüzden de ürünlerinizi en iyi şekilde de korumasını yapabiliyor. Şimdi kahvaltılık bölgemize bakalım arkadaşlar. En alt bölmenin zaten üst kısmında kalıyor. Aslında burada baktığımız zaman şarküteri ürünlerini özellikle dondurmadan minimum sıcaklıkta saklayarak en uzun tazelikte korumasını sağlayabiliyor. Şu anda tabii çalıştığı için bakın şöyle gördüğünüz gibi gayet de geniş içerisi, hatta şu anda gayet güzel bir buzdolabı.
Full Fresh Plus özelliğimize gelelim arkadaşlar. Şimdi burada aslında özel sebzelik bir tasarım var. Bakın şöyle bakın, hava kanalları var. Aslında bu hava kanallarıyla hassas bir nem kontrolü sağlıyor ve en uygun şartlarda saklanan gıdaları bozulmama ve bayatlamasını geciktiriyor. Asıl olan özelliği ise yeşilliklerde ve sebzelerde ise direkt 30 güne kadar da korumada direkt yapabiliyorsunuz. Burada tabii seçim yapabiliyorsunuz. Özellikle bakın meyveler için, özellikle sebze ve meyve ve özellikle sebzeler için de Full Fresh Plus'ta seçim yapabilme alternatifi var. Vitamin Zone teknolojimize baktığımız zaman ise en alt bölmededir arkadaşlar. Aslında burada gün ışığının döngüsünü direkt simüle ediyor. En alttaki bakın şurada gördüğünüz olan mavi ışık, bunun renk olarak kırmızı ve yeşil olarak gün içerisinde direkt dönmesini sağlayabiliyor. Ve böylece buzdolabınızdaki meyveleri, sebzeleri ve canlı görünümünün yanı sıra vitamin değerlerini de daha uzun sürede de korumasını sağlayabiliyor. İç kısmına baktığımız zaman ise bakın gayet geniş. Bu arada istediğiniz zaman bu orta bölmeyi çıkartabiliyorsunuz veya değişiklik sağlayabiliyorsunuz. Ve şu anda gördüğünüz zaman da direkt uyarıyı da verebiliyor sesli olarak. Dondurucu bölmemizin şimdi özelliklerine bakalım. İçerisindeki hemen buzluğuna bakalım. Çünkü buzluğu hareket özellikli bir ürün bu arada. İstediğiniz zaman bunu çıkartma dahi yapabiliyorsunuz. Bakın hareket özellikli. Ve üst kısmına baktığımız zaman zaten Twist Ice Maker diye direkt geçiyor. Şimdi bu bölmemizde hızlı soğutma özelliği var. Özellikle bakayım MultiMode özelliğini direkt vurgu olarak göstermişler. Günlük olarak tabii kapasite dondurmak istediğimiz zaman 10 kilo olan ürünü rahat bir şekilde dondurma yapabiliyoruz. Aydınlatmalarına baktığımız zaman ise bakın şöyle 2 adet LED aydınlatma özelliği var. Dondurucu bölmemizin net hacmine baktığımız zaman ise 165 litredir. Yan kısımda gördüğünüz gibi iki tane direkt koyacağınız ürünler için yapılmış olan bir rafı ve hava kanallarını da direkt görebiliyoruz. LED aydınlatmalarına kadar hepsi mevcut olan ve en alt kısımdaki bakın hava kanallarına kadar gayet güzel olarak ve şu anda dolap çalıştığı için de çok iyi de bir soğutma atıyor hatta dışarı. Soğutucu bölmemizin şimdi özelliğine bakalım. Litre olarak baktığımız zaman ise 465 litre arkadaşlar. Şöyle iç kısmını bir açalım, rahatça bakalım. Bu esnada iki tane yumurtalığımız ve dry zone olarak bu arada Türkiye'de tek şu anda bu üründe kullandılar. Burada nohut, fasulye, ondan sonra börülce, barbunya, bakla gibi ürünlerinizi saklayabiliyorsunuz. Ve alt kısımdan basarak da rahatça şu şekilde açarak da ürünün dökülmesini de sağlayabiliyorsunuz. Tabii bunu istediğiniz zaman çıkartabilme imkanı var. Üst rafı çıkarttığınız zaman da o şekilde de 3 parçayı veya 2 parça olarak da kullanım imkanı var. Yan bölmesindeki aparatlarını şu anda gördük ve her hava kanallarını bakın şöyle. Tabii burada AeroFresh ve Other Fresh Plus'ın bulunduğu bölgesi ve camlarını görüyoruz. Sıfır kahvaltı bölmesi, Vitamin Zone gibi Full Fresh Plus özelliklerine kadar da ve aydınlatma kısmına baktığımız zaman LED lighting olarak da direkt hemen mevcut olarak soğutucu bölmemizde var.
Buzdolabımızın ölçülerine baktığımız zaman ise 1.87 boya geliyor arkadaşlar. Derinlik olarak baktığımız zaman ise 76.2 santime geliyor. Genişlik olarak ise 83.2 santime geliyor. Ağırlık olarak baktığımız zaman ise 106 kilodur. Buzdolabımızın şimdi enerji tüketimine bakalım arkadaşlar. Şu anda iki tabi enerji tüketimini koydum ben. Şu anda eski olan kullanılan A Enerjen 3 Plus olan ürünümüz şu anda D enerji tüketimine geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu çok fazla yakıyor. Aradaki farkı şimdi görebilirsiniz. İkisinde de kullanılan aslında yıllık elektrik tüketimidir. Eski olan da 261 iken şu anda bakın D sınıfında 249'a ve daha düşüğe geliyor elektrik tüketimi. Litre hacimlerine baktığımız zaman 465, 465, dondurucu bölmemiz 165, 165, ses desibelimiz ikisinde de 37. Şu anda yeni enerji tüketimlerinde sınıflandırma olarak C'ye geliyor. Aslında şu anda D'de gördüğünüz gibi elektrik tüketimi daha düşüğe geliyor arkadaşlar.